Evet, dağdaki kaplumbağamızı da yakaladık. Bakalım ne yapacak. Yürü bakalım oğlum. Gel. Sıcaklamış herhalde. Üstüne biraz su attım tabii ki. Çeşmeden. Değil mi oğlum? Buradaki dağların böyle sessiz, soluksuz, ıssız, çok harika bir doğayla baş başa kalmış durumdayım. Bu da çeşmesi. Buraya yalak koymuşlar hayvanlar içsin diye tabii ki. Onlar da içecek. Susuz kalmasın diye. Burada tabii ki kurumuş dağlar artık. Ucu bucağı gözükmeyen dağlar. Tabii buralar zamanında her taraf yemyeşildi. Şimdi suyun olmamayışı, yağmurun olmamayışı bütün doğanın güzelliğini almış. Adeta bir bozkıra dönmüş buralar. Tabii ki bu insanların da buraları terk edip gitmesiyle birlikte genelde dağlar artık ıssız, sessiz, soluksuz ve kendinde bırakmış bir halde. Çünkü insan yok, su yok, yağmur yok. Doğanın artık güzelliği gittikçe bitiyor. Ağaçlar kurumak üzere, kurumuş daha doğrusu. Yani her şey gittikçe berbata gidiyor yani. İşte bu. Bu dağın güzelliğiydi. Buralar yemyeşildi, ağaçlıktı, güzel her taraf. Ama şimdi ıpıssız. Kaplumbağamız hala tabi yerinde. Yürümek istemiyor. Sıcacık. Hayvan sıcaktan bunalmış. Tabi ben ona biraz su attım üstüne. Soğuttum. Şimdi tabii ki o biraz sonra ben gittikten sonra hareket edecek. Şimdilik buradan hoşça kal herkese.